Değerli Cimilliler, köylülerim, akrabalarım, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yönetim kurulumuz nerede? Bu akşam burada hep birlikte olmaktan yönetim olarak mutluluk duyuyoruz. Derneğinize sahip çıktığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bizlere destek veren içeriden veya dışarıdan sponsorlarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve selamlar, iyi eğlenceler diyorum.
Cimil Deresi üzerinde yer alan akarsuların eşliğinde yaklaşık 25 kilometrelik bir yol üzerinde ulaşılan yaylaya giderken Faso, Postaval ve Cimil şelaleleri görülebilir. Yaylaya giderken derelerin üzerinde yöre insanı tarafından yapılan ahşap köprüler ve muhteşem doğal güzellikler dikkat çeker. Rengarenk ve mis kokulu çiçekleri, yeşilliği ve şelaleleriyle eşsiz.
Kaybettiklerimizden, yüreğimizde yaşattıklarımızdan, rahmetle, minnetle andıklarımızdan o. Hadi birer Fatiha gönderelim. İbrahim Özer abi, Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Evet. Kaybettiklerimizden o. Onu gerçekten yöremize, kültürümüze, müziğimize yaptığı büyük katkılarla tanıyoruz ki ayrıca bizim köylümüz ve her programımıza tereddüt etmeden katılan kıymetli bir ağabeyimizdi. En son programımıza da koştura koştura gelmişti ki herhalde birçoğunuz buradaydınız. Onun o güzel şarkılarını dinlemiştik. Efendim aramızda geçen programda olup da 3 sene, 4 sene önceki programda olup da bugün olamayanlar varsa Allah mekanlarını cennet eylesin. Evet değerli misafirlerimiz, hayat bu tabii. Mutluluklar da var, acılar da var. Acılar ne kadar azsa yüreğimiz o kadar güzel olsun diye. Efendim şimdi arkadaşlarım biraz önce haber verdiler. Yemek ikramımız başlamak üzereymiş ki görevli arkadaşlarımız özenle ve hünerle hazırladıkları o leziz yemekleri sizlere ikram edecekler. Efendim afiyet şifa.
Hazır mıyız? Evet, önce bir tanıyalım sizi.
Aytekin kardeşim, ben Alaaddin Demircioğlu'yum. Mesleğim mimarlık ve Cimil Köyleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin kurucu başkanıyım. Yani kurulmasına vesile oldum. İlk başkanlığını yaptım.
Bugün 8.si düzenleniyor burada. Bu geleneksel hale gelmiş.
Yani 8.si düzenleniyor ama biz derneği 2005 yılında kurduk. Yani o tarihten bu yana 18 yıl geçti. Aslında her yıl yapmamız gereken 18.si olması lazım ama tabii araya bir takım pandemi sıkıntılar girdi. Dolayısıyla 8.sini düzenledik. Bu gece 8. Dernek Cimil gecemiz. Evet.
Neyi amaçlıyorsunuz bu?
Şimdi kuruluştaki amacımız insanımızı bir araya getirmekti. Çünkü bizim köylerimizin aslında yaklaşık yazın 500-600 hanede, her bir hanede 400 kişi, 4 kişi olsa yani 2500 kişi oluyor yazın bu nüfus. Ha, dışarıdaki nüfusumuzla birlikte ben tahmin ediyorum bu 10.000'e yakın bir nüfusumuz var. Şimdi bu kadar insanı bir araya getirmemiz lazım. Tanıştırmamız lazım. Bizim daha önce de derneklerimiz vardı 70'li yıllarda. 60'lı yıllardan başlayan 70'li yıllarda derneklerimiz vardı. Samsun'da kuruluşunu yaptığımız. Fakat bir süre ara verdik. Ama sonra işte müteşebbislerimiz bir araya geldi. İnsanımızı buluşturalım, faydamız olsun, bir şeyler yapalım, ismimizi duyuralım anlamında. İşte 2005 yılında derneği kurduk. O tarihten bu yana da devam ediyor.
Evet, her kesimden insanlar var.
İnsanımız var. Yani bizim insanımız, Cimil'in insanı diyeyim, zor şartlarda yetişmiş Karadeniz insanı. Yani çelik gibi, öyle diyelim. Yani biz kaçıncı kuşak oluyoruz bilmiyorum. Ben 54'lüyüm, 70 yaşıma geliyorum. Ama babalarımız ve dedelerimiz o köyde çok zor şartlar altında sadece hayvancılıkla yaşam mücadelesi vermişler. Onların çocukları olarak biz gurbete gidip gurbette okumuşuz, tahsil görmüşüz. Bizden sonraki kuşaklar biraz daha efendim rahata ermişler ama köyümüzü hiç unutmamışız. O topraklarda doğanlar bilhassa oraya aşık olmuşlar ve her sene mutlaka 5 günde olsa, bir ayda olsa gitmeden yapamıyorlar. Onun için çok seviyoruz memleketimizi.
Bugün burada olmayanlara bizim aracılığımızla ne söylemek istersiniz?
Ya şimdi tabii bulunduğumuz çağ itibariyle çok zor günler yaşıyoruz. İnsanların geçim sıkıntıları var, ekonomik zorluklar var. Önümüzde seçimler var. <laughs> Dolayısıyla insanlarımız tabii biz çok büyük nüfusa sahibiz ama bu gece biraz sanki şeydi, gene de fena değiliz tabii. Birbirimizi çok tutkunuz. Cenazelerimizde, düğünlerimizde mutlaka bir arada oluruz, bulunuruz. Yani farklı bir cemaatiz mi diyeyim, ne diyeyim. <laughs> Güzel insanlarımız vardır. Yani nasıl söyleyeyim, birbirini seven, birbirine tutkun, yani başarılı bir kesimimiz de var. Yani durumu iyi olan. Tutkunluğumuz, sevgimiz köyden kaynaklanıyor. Ben bunun için dua ediyorum. Sürsün. Gençler özellikle, gençlerimiz, çocuklarımız, torunlarımız memleketimizi unutmasınlar. Tutkunlukları devam etsin, sevgileri devam etsin diye dua ediyorum.
Evet, bir kıvılcım yaktınız, inşallah böyle devam eder.
İnşallah. Biz size çok teşekkür ediyoruz ilginize.
Ya ben Yusuf Kumbasar, Cimil Ortaköy'de mimarım. İstanbul'da ikamet ediyorum. Daha önce de Cimil'de doğdum. Sonra Samsun'da büyüdüm. Üniversite İstanbul'da oldu. Daha sonra İstanbul'da.
Bu akşam burada bir birliktelik sağlanmış.
Evet, biz Vallahi ben köyümüzün yani memleketimi çok seven bir insanım.
Neler söylersiniz? Heyecanlı.
Ve bu tür dernekler zaten sosyal faaliyetler biz insanları, hemşehrileri birbiriyle kaynaştıran ve yöremizle ilgili de ileride yapabilecekleri programlarla ilgili karar vereceği, birbirini tanıdığı çok değerli bir oluşumdur dernekler. Ben ta talebeliğim zamanında Cimil Kalkınma Derneği'nin de görev yaptım. Yani 89'larda, 86'larda göreve başlamıştım. Daha sonra Samsun'a geldik. Yine kurucularındanım derneğimizi. İkinci bir ara verildi. Tekrar kurduk derneğimizi. Alaaddin Bey'le tabii başkanlık da yaptım ben bir dönem. Tüm başkanlar da elinden geldik özveriyle köyüne hizmet etmek için, insanları birbirine, hemşehrilerini kaynaştırmak için etkinliklerde bulundular, özveride bulundular. Sponsorlarımız sağ olsun fedakarlıkta bulundular. Bu derneğimizin en büyük faydalarından bir tanesi hem köyümüzle ilgili ileriki projeksiyonunu beraberce karar vermek, bir de insanların beraber kaynaşmasını sağlamak. Yeni neslin birbirini tanımıyorlar. Dernek vasıtasıyla, düğünler vasıtasıyla tanışıklar oluyor. Ve büyük bir faydası da belki vatandaşın hepsi biliyordur. Bizim Cimil'de bir belamız var, HES belası. Hidrolik santraller kurdu. Bizim o dereleri, Cimil'in o nadir, güzelim o su derelerini bir şeye, hidrolik santrali şey yaparak Cimil'in vadisini susuz bırakacaklardı. İşte bu dernek vasıtasıyla büyük bir mücadele örneği verdik biz o zaman 10 sene önce. İkizdere'de ben o zaman yönetim kurulu üyesindeydim. Orada beraberce ve hemşehrilerimizle biz oradan yüzlerce, binlerce kişi İkizdere'de yürüyüşler yaptık. İkizdere'nin içinde. Derelerimiz sahipsiz değildir. Derelerimizi katledemezsiniz. Yani programsız böyle yatırımlara karşıyız diye bunu başarıyla bu işi götürdük. Bu neden? Birliktelikle bu dernek vasıtasıyla birbirimize olan sevgi saygımızdan herkes doğru bir yöne dernek insanları yönlendiriyorsa bütün hemşehrileriniz de size uyuyorlar, saygı duyuyorlar ve O eyleme katkı veriyorlar. O bizim davamız ki yöremizi korumak. Yani derneğimizin şeyi 1500 senedir biz Cimil'deyiz. Dedelerimiz, babalarımız oraya sahip çıkmışlar. Bize bir imkanlarımız olan insanlar da Cimil'i daha ileride nasıl bir perspektif çizer, nasıl bir projeksiyon olur, ileride ne olacak, yeni nesil geliyor, onların Cimil hakkında düşünceleri nelerdir? Onları hem memlekete sevdirmek, topraklarımızı, yöremizi sevdirmek hem de bir tanışma amacında bu derneğinin çok büyük faydaları vardır ve buna emeği geçen bütün arkadaşlara, dernek başkanlarına, eski bizden önce kuruculara, sponsorlara, bütün Cimilli hemşehrilerime hepsine çok teşekkür ediyoruz. Bu şeylerin, böyle geleneksel gecelerin, daha değişik toplantıların da çok bu derneklerin gelişmesi, insanların bilinçlenmesi anlamında çok faydalı olacağını düşünüyorum. Canı gönülden elimden geldiği kadar bu derneğimizin yürümesinde ben ve arkadaşlarım katkı koyuyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür, bu vesileyle yani vatanımız Cimil'i ben şimdi yaz tatilimde Cimil'e gitmeden ben şey yapmam. Yani yaz tatilimi bir güne, yani söylemesi şeydir. Bir muhakkak Cimil'e bir hafta 10 gün gitmeden tatil yaptığımı ben şey yapmam, kabul etmem. Yani o kadar severim. İnşallah çocuklarımızla sevdirmenin uğraşısı içerisindeyiz. Ben teşekkür ediyorum bu şey için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Evet, benim ismim Ahmet Kumbasar. İnşaat mühendisiyim. Bayrampaşa Belediye Başkan Yardımcısıyım. Bir dönem bu dernekte başkanlık yaptım. 2 yıl Cimil Köyleri Kültürü ve Yardımlaşma Derneği'nde başkanlık yaptım. Yani burada Cimilli olmaktan mutluyum. Rizeli olmaktan mutluyum. Gururluyum. Hakikaten Cimil, yani Rize çok güzel bir yer ama Cimil çok daha başka. Yani toplum olarak da başka. Hem coğrafya yapısı, insan yapısı. Yani hakikaten o kadar güzel bir topluluk içerisinde yaşıyoruz ki. Hiç böyle makam, para, yani herhangi böyle hırsları, akıllarını geçmeyecek bir toplumda yaşıyoruz. Hakikaten Cimilli olmaktan ben çok gurur duyuyorum. Yani buraya gidin bakın, içeride çok insan var. Hepsi bir yerde ya doktordur, ya profesördür, ya makam sahibidir, başkan yardımcısıdır, müdürdür. Ama baktığın zaman Cimillidir yani. Rizelidir, Cimillidir. Özele Cimillidir.
Evet başkan, bir örnek köy, hakikaten örnek bir davranış yapıyorsunuz, örnek işler yapıyorsunuz. Bunlar tabii gelecek nesillere de aktarılması lazım.
Kesinlikle yani.
Bunlarla ilgili ne söylersiniz? Gelecek
Kesinlikle. Şimdi biz, şimdi benim görev icabı Bayrampaşa'da birçok dernekle istişare ediyoruz. Yani görüşüyoruz. Mesela bizim burada Giresunlular, Çankırılılar, Sinoplular, Kastamonu dernekleri çok aktif. Her şeyden bir şey çıkarmaya çalışırlar. Yani hakikaten aktif şeyler var. Rize'de mesela Bayrampaşa'da 5000 civarında bir Rizeli olmasına rağmen Cimil Derneği Bayrampaşa'da Rizelileri temsil ediyor. Yani belediyenin yapmış olduğu organizasyonlarda Cimil Derneği olarak biz katılıyoruz. Biz de mesela Rize Tunca Derneği'nden destek alıyoruz. Onlar da sağ olsunlar bize yardıma geliyorlar. Yani bulunduğumuz alanı şenlendiriyorlar. Yani dernekçilik tabii çok fedakarlık isteyen bir şey ama yani mutlaka da yani bizim her ne kadar toplumumuz çok benimsemese de Rizeliler olarak, çünkü herkes kendi başına bir dernek benimsemese de yani toplumun birlik ve beraberliği için mutlaka böyle bir çatı altına toplanmak gerekiyor. Mesela bizim Cimil köyleri, 3 tane köy var yan yana. Cimil işte Başköy, Ortaköy, Aşağıköy, evet. Yani birçoğu kışın gidin şimdi kimse yoktur şeyde köylerde. Herkes İstanbul'da, Ankara'da, gurbette, şurada burada. Ama bu dernek sayesinde insanları bir çatı altına toplayıp gençleri birbirleriyle tanıtmaya çalışıyoruz. Kaynaşmalarını sağlıyoruz. Yani hakikaten sosyal olarak hem kültürel hem sosyal olarak mutlaka olması gereken bir kurum. Yani dernek çatısı çok önemli bence. Bunun mutlaka devam etmesi gerekiyor. Bir de geliştirilerek devam etmesi gerekiyor. Yani bu şekilde değil, biraz daha da gelişmesi gerekiyor. İşte diyorum ya, biz dernekçilik bizde biraz zayıf kaldığı için yani Rizelilerde yani çok fazla bu işleri önemsemiyoruz ama yani burada mesela bizim derneğin bir başkanımız var sağ olsun, yönetim kurulu var. Bütün taşın altına ellerini o koyuyor. Halbuki bizde çok okumuş gençlerimiz var. Yani bir gençlik kolları, işte bir kadın kolları olsa, yani diğer dernekler de öyle. Sosyal medyada daha da aktif hale gelebilir ve çok daha tanınır bir hale gelebiliriz diye düşünüyorum ben.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Sağ olun. Rize'yi de çok seviyoruz.
Hakikaten örnek işler yapıyorsunuz başkanım.
Ya örnek işler diye Cimil köylerinin katkısı hepsi beraber. Yani hep örnek, hep beraber örnek. Yani çok da bir şey yaptığımız yok ama işte elimizden geldiği kadar. Hamza Başkanımız sayesinde solda.
Estağfurullah.
<laughs>
Bugün bu kalabalığı burada getirdiniz. Hakikaten insanların yüzündeki mutluluk görülüyor.
Ya Pandemide ara verdik.
Yani buna vesile oldunuz.
Dördüncü senede bunu gerçekleştirince insanlar da bir heveslendiler. 4 sene ara verince. İyi oldu inşallah. Umarım iyi olmuştur.
Burada tabii bu gelecek nesillere bu organizasyonların aktarılması lazım.
İşte İşte biz bir kuşak aşağımız bunda olursa mikrofonu buna ver, bu devam etsin arkadaşım şeye.
gençlere neler söylemek istiyorsunuz?
Onun için sırayla vereceğiz ona. Bizim sorumuz bir dahaki dönem herhalde ki başkan adayımız budur.
İnşallah, inşallah, inşallah.
<laughs> Şimdiden altyapısını yapıyoruz burada.
<laughs> Sağ ol başkanım, teşekkür ederim. Ya aslında başkanım Doğruları söylüyor. Biz İstanbul'da genel anlamda bütün ekip olarak çok kalabalık bir aileyiz. Köylerimizin yaklaşık %70, %80'i İstanbul'da ikamet ediyor. Buradaki ekiplerimin çoğu hepsi birbirini tanıyor. Birbirimizi ziyaret ediyoruz. Çoğu arkadaş gruplarımız birbirimize, ailelerimizi ziyaret ediyoruz. Bazen beraber ortak gün yaptığımız günler de oluyor. Tabii sıra sırayla gidiyor. Başkanımdan sonra artık biz devredeceğiz. Bizden sonra diğer arkadaşlar devredecek. Onlar devralacaklar. İnşallah bunu sonuna kadar götüreceğiz. Ama tabii burada sadece bizim yapmış olduğumuz bu ufak tefek şeyler yeterli değil. Ekibe iyi bir moral verip, ekibi daha kalabalık kitleyi buna katıp, onlarla beraber daha fazla ailelerimize, daha sülalelemizin daha büyüklerine ulaşıp bu işlemi beraber inşallah götürebildiğimiz yere kadar götüreceğiz. Kısmet olursa eğer. Hayırlısı olur inşallah. Size de çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Katılamayanlar olmuştur yani.
Evet. Şu son 20 günde yaklaşık bir 4-5 tane cenazemiz oldu. Allah gani gani rahmet eylesin akrabalarımızdan. Tabii biz gecemizin gününü belirlemiştik. Yaklaşık bir 200-250'ye yakın bundan dolayı, cenazeden dolayı katılamayanlar var. Allah rahmet eylesin. İnşallah tabii hayat bu. Yani bir taraftan ölümler gerçekleşirken bir taraftan yeni yavrularımız geliyor alttan. Onlara bir şeylere verebileceksek, köyümüzü daha ileriye götürebileceksek, daha güzel şeyler yapabileceksin. Biliyorsunuz ki bizim köyümüz yeni turizme açılma olasılığı, yani bu sadece Rize vilayetinde değil, bu Türkiye çapında bizim Misak-ı Milli sınırları içerisinde bozulmamış ender vadilerden biri. Ben son zamanlarda bal yapan dostlarım var benim. Onlarla konuşuyorum. Hatta birkaç defa da test yaptık. Hatta bazı değerleri Anzer balından daha iyi çıktı. Testin sonucunda. Bir şeyler olmaya başladı. Daha da iyi olacak inşallah. Herkes katılırsa çok seviniriz tabii. Bize yardımcı olurlarsa çok seviniriz tabii.
Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Senin sana adama kısa bu yana. Hiç sevmeyeyim seni, valla durmayayım seni. Kız kafayı mı geldin, bırakmayayım seni. Hiç sevmeyeyim seni, valla durmayayım seni. Kız kafayı mı geldin, bırakmayayım seni. Bir dolu üstüne çocuğuna ne dersin? Dinamit atacağım olmaz ama annesini. Bir dolu üstüne çocuğuna ne dersin? Dinamit atacağım olmaz ama annesini. Bana aşkı tatura, dertleri unutura, kopum bile burnumda, tüteyi vuramam.
Buldun Cimilli gecesini, Cimil gecesini.
Zaten her sene düzenlenen bir gece olduğu için sürekli de katılım sağlıyoruz. Gayet güzel, gene başarılı bir gece olmuş. Teşekkür ediyoruz bütün yönetimdeki.
Katılımı nasıl buldunuz?
Katılım beklentimin biraz altında oldu bu sene.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi eğlenceler.
Gecesine hoş geldiniz. Nasıl buldunuz ortamı?
Hoş bulduk. Her sene gerçekleşiyor. Her zamanki gibi çok güzel. Bütün sevdiklerimizle, ailelerimizle, dostlarımızla birlikteyiz. Şimdi eğlence için buraya geldik.
Cimil denince aklınıza ne geliyor?
Doğa yani Rize'nin en güzel bence yeri. Havasıyla, temiz, çiçeğiyle, insanıyla, yöresiyle, adetleriyle, örf ve adetlerini kaybetmeyen bence köylerden bir tanesi diyebilirim.
Çok teşekkür ederiz.
Bu arada ben bu köye gelin geldim.
Öyle mi?
Evet, evet.
Nerelisiniz?
Ben de Rizeliyim ama kendi köyümden daha çok seviyorum.
Aa, çok iyi.
Evet, ben köyün geliniyim.
Hoş geldiniz tekrar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Merhaba.
Ne siparişi? Ben pizza işi yapıyorum. Pizza siparişi mi
Size şöyle bir soru sorarak başlamak istiyorum. Cimil denince aklınıza ne geliyor?
Cimil denince aklımıza ne geliyor? Vatan, ana vatanımız. Başka bir şey gelmiyor.
Organizasyon hakkında düşünceleriniz neler? Nasıl organizasyon?
Organizasyon gayet güzel. Başarılı arkadaşlar.
Katılım nasıl?
Katılım da iyi. Gayet güzel. Daha da iyi olabilirdi ama gayet güzel.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Fazla bir şey sormuyorum. Konuşmayacaksın gibi yani. <laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasıl buldunuz geceyi?
Çok güzel.
Mutlu musunuz?
Mutluyuz yavrum. Çok güzel.
Cimil insanı nasıldır?
Cimil insanı iyidir. Kimseye bir kötülük yapmaz. İyidir yani.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil.
İyi akşamlar.
Bana hiç verme.
Geleceğiz, geleceğiz. İyi akşamlar diliyorum. Cimil denince aklınıza neler geliyor?
Cimil denince aklımıza köyümüz ve doğup büyüdüğümüz yerler geliyor. Fikri amcamın oğlu, Sami Kumbasar'ın oğludur kendisi. Beraber iki evimiz var. Yazın mutlaka bir eksiğimiz olmazsa 3 ay köyde zamanımızı geçiriyoruz. Geri kalan zamanlarımızda da İstanbul'da çalışıyoruz. Böyle gecelerde de hep bir araya gelmekle çok güzel bir duygu oluyor. Başkanlarımızdan sağ olsunlar. Böyle geceler yaparak bizi mutlu ediyorlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Size buldunuz geceyi, organizasyonu.
Gayet güzel her şey. Yemekler lezzetli, ortam güzel, akrabalarımızı görüyoruz, hemşerilerimizi. Her şey mükemmel. Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Şey soruyor sadece, Cimil denince aklınıza ne geliyor? Sormayalım. Tamam. İyi akşamlar.
İyi akşamlar oğlum.
Cimil denince aklınıza ne geliyor?
Hasret.
Aa, ne güzel
Hasret duyarım, evet, iyi.
Nasıl organizasyon, nasıl burası, ortam nasıl?
Güzel, güzel, teşekkür ederiz. Sağ olun, Allah razı olsun.
Cimil insanı nasıldır? Cimil'i tanımayanlar için.
Bana göre çok iyi. <laughs> Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Çok güzel.
Cimil denince aklınıza ne geliyor?
Cimil denince aklıma ne geliyor? Dağlar geliyor benim aklıma. Ben dağları gezmeyi çok severim. O yüzden Çitlik geliyor, Çirmaniman geliyor.
Ne güzel.
Ondan sonra işte ne bileyim her taraf geliyor dağlarda. Dedekaya geliyor. Teşekkür ederim.
Organizasyon nasıl?
Güzel, güzel, fena değil. Güzel, güzel, memnunuz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
İyi akşamlar.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Denince aklınıza ne geliyor?
Cimil gelince bal geliyor direkt. Direkt bal gelir yani, başka gelmez, güzel.
Organizasyonu nasıl buldunuz?
Güzel, şu an güzel gidiyor. İlerleyen saatlerde bakalım nasıl olacak.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Cimil denince aklınıza ne geliyor?
Köyüm geliyor. Köyüm geliyor.
Ne güzel. Ortam nasıl, organizasyon nasıl buldunuz?
Gayet güzel.
Buluşuyorsunuz.
Evet tabii, her zaman da.
Cimil insanını, Cimil'i tanımayanlar için nasıl tarif edersin? Nasıldır Cimil insanı?
Gelip görmesi lazım.
Öyle mi?
Tabii. <laughs> Görmeden olmaz tabii.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Burada olduğumuzdan çok mutluyuz. Köyümüzü seviyoruz.
Cimil denince aklına ne geliyor?
Huzur geliyor. Ben çok seviyorum. Eğlence.
Organizasyonu nasıl buldunuz?
Bence gayet güzel. Sevdim ben burayı. Hep geliriz buraya.
Çok teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Cimil denince aklınıza ne geliyor?
Cimil denince aklımıza çocukluğumuz, ormanlarımız, yani yaşadıklarımız.
Peki Cimil'i tanımayanlar için Cimil insanı nasıldır? Tarif edebilir misiniz?
Medeniyet Cimil'den yayılmış. İlk medeniyet Cimil'den yayılmış. Yani medeniyetli insanlar hep Cimil'den çıkar. Bu aklıma gelir. Anlayışlı, iyi insanlar hep oradan çıkmıştır.
Peki bu organizasyonu nasıl buldunuz? Güzel mi?
Çok yavaş.
Peki teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Biz teşekkür ettik.
Cimil denince aklınıza ne geliyor?
Cimil deyince aklıma çocukluğum geliyor ve çocukluk arkadaşlarım geliyor.
Organizasyon nasıl? Beğenir?
Organizasyon iyi, her yıl yapılsa daha iyi olacak. Pandemide biraz şey oldu, ara verdik ama en azından düğün dernek olmadan akrabaları görüyoruz burada, iyi oluyor.
Şimdi biz bunu yayınlayacağız ama Cimil'i bilmeyen insanlar da bizi takip ediyorlar. Cimil insanı nasıldı bir tarif edebilir misiniz bize?
Allah Cimil insanı Cimil'e gelmeden bilemezsiniz ama <laughs> Rize'nin bütün özelliklerini bulabilirsiniz oradaki insanlarda da. Onun dışında misafirperverliği de en üst düzeydedir. Dediğim gibi yaşanmadan bilinmez yani.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Cimil denince aklınıza ne geliyor?
Cimil denince aklımıza dağ, taşı, suyu, ovası, yeşilliği, balı,
Her şey geliyor aklımıza.
Hocam bir de şunu soruyorum ben. Bizi takip edenler arasında Cimil'i hiç tanımayan insanlar var. Cimil insanı nasıldır? Bir anlatabilir misiniz?
Cimil insanı mülayim, bugüne kadar adliyeye intikal etmiş bir tane olayı olmayan çok güzel bir köyümüzdür. Cimil denince akla güzellikler gelir. Cimil denince akla soğuk sular gelir. Cimil dedikçe akla ne bileyim yani anlatılacak gibi değil. Her şey gelir. Cimilimiz bizim dünyanın 200 vadisinden bir tanesidir Cimil. Ayder farklı bir güzelliği var. Uzungöl'ün farklı bir güzelliği var ama Cimil daha farklı bir yerdir yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de Cimilli olduğumuz için benim anlatacaklarım.
Organizasyonu nasıl buldunuz?
Çok güzel bulduk organizasyonu. Yapanın eline emeğine sağlık. Gerçekten güzel. Yani Cimil deyince içine insanın ürperti düşüyor yani. Böyle yaz gelse de gitsek köyümüze yani. Balığımıza, dağlarına, yaylalarına. Ama tabii köyler kapandı. Hayvancılığa önem vermemiz lazım. Yani köylerimizi geliştirmemiz için bir şeyler daha yapmamız lazım yani. Bu yine az oluyor yani. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gel. Gel bakayım. Oh. Oh, oh. Hayırlı bizi buya, buya, bu yazıları yaza, bu yazıları yaza. Ayan hadi bana ayanı kömmerse bu sesine uyan. Oh.